Akif Beki, T L'ye güvenenler ne zaman kazanacak peki? Merkez Bankası, kur korumalı mevduat sisteminden dönüyor. Bankalar, müşterilerini K K M'den çıkmaya yönlendirsin istiyor. Nasıl yapacaklar, uzmanları anlatıyor. K K M hesaplarında faizi daha düşük tutarak, K K M'den çıkanlara da enflasyonun altında faiz vererek. T L'de kalanları, K K M'nin üstünde ama enflasyonun altında bir faiz mecbur edecekler. kırk katır mı, kırk satır mı, seçim sizin. Karar yazarı iktisatçı Mehmet Ali Verçin, tepkisini X'te paylaştı. İktidara güvenerek T L'de kalanların gaddarca cezalandırıldığını söylüyor. Dolardan şaşmayanlar yine yaşadı yani. Dünya yansa, bir tutam otları yanmıyor. Ama iktidara inanıp T L'de kalanlar, yandı. Ortada bırakılıyorlar. Bu kaçıncı cezalandırma? K K M'den önce kur ataklarıyla birkaç tur kayıp yaşamışlardı. Şimdi K K M caziplikten çıkarılarak, bir tur kayba daha açık hale getiriliyorlar. T L, enflasyon ve dolara karşı korumasız bırakılıyor. K K M, on sekiz liraya fırlayan doları bastırmak için getirilmişti. Şimdi yirmi sekiz lirayı zorluyor dolar. Ve aradan geçen yirmi ayda K K M'nin, hazineyle merkeze maliyeti, yedi yüz milyar lira civarında hesaplanıyor. Bankada parası olmayan yoksulların vergileriyle, parası olanları bir süre finanse etti. Eksik faizin üstünü kur farkına tamamlama garantisiyle fakirden alıp zengine verdi. Başka neye yaradı? Üstelik böyle olacağı söylenmiş, yapmasın etmesin diye iktidar uyarılmış, uyarmaktan dillerde tüy bitmişti. Bir dahiyane buluşun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Merhaba başka bir dahiyane buluş. Yeni icatta bankalar, faizi çok yükseltmiş, merkezse çok yükseltmemiş gibi yapılacak. Bu göstermelik faiz bile olması gerektiği kadar olmadığından, T L'de artık kendi başının çaresine bakacak. T L'ye güvenenler bir kez daha yaya kalıyor. Daha önce yaptığını ve yaparsa yine kendisinin yapacağını haykıran bir iktidar var. Un, yağ, şeker varsa helva yapmak için ne bekleniyor, enflasyon niye şimdi indirilmiyor da etrafından dolaşılıyor, zorumuz ne derseniz. Enflasyonu sert tedbirlerle indirmek, siyaseten iktidarın işine gelmiyor. Reçetesi acı. Enflasyonla ne güzel büyüyormuş gibi göstermek varken seçim üzeri kemer sıktırıp, halkı mı kızdıracaktı? Sıkıntıların sebebiyle gerçek mücadeleyi göze almıyorsanız sonuçlarıyla oynar durursunuz. Sebep düzeltilmeden sonuç düzelir sanki. Bu seçimi de atlatana dek göz boyamalarla, ağrı kesicilerle günü kurtarmaya devam edilecek. Maaşları şişirirken içlerini boşaltmaya ve fakiri, daha da fakirleştirmeye devam pahasına. Dolara güvenenleri ödüle boğarken T L'ye güvenenlere de kaybettirmeye devam haliyle. AK Parti'nin İstanbul'u, Ankara'yı geri kazanması için çekilen çilelere değmez mi?
T L'ye güvenenler yine ateşe atılıyor belki ama, suçumuz güvenmek mi, diye üzülmesinler, ulvi bir gaye için hepsi. Din, vatan elden mi gitsin? iki bin on beşten beri kendi paramıza güvenmeye çağrılıyoruz. T L'ye yatırım yapanların asla kaybetmeyeceği, dolar alanlarınsa yaya kalacağı vaat ediliyor. iki bin yirmi üçte de kısmet değilmiş. Şahlanma başka bahara. Birkaç seçimle olmuyor, sabrederseniz o günler de gelecek elbet. iki bin yirmi sekiz seçimine de yetişmezse iki bin elli üçe. O da olmadı, iki bin yetmiş bire dek yolu var. Türkiye yüzyılı başladı nasılsa, milatlardan bir milat illaki. Teoman'ın Necip Fazıl şakası. Rock yıldızı Teoman yaptı yine yapacağını, terse yatırdı. yirmi dokuz Eylül'de çıkacak yeni teklisini, Necip Fazıl'a adadı. Şarkının adı da, Kendi Vatanında Parya. Sağın büyük şairini keşfetmekte geç kaldığından dem vuran sözlerini, öz eleştiri sananlar olmuş. Ve sol aydınların eleştirisi. Yerli ve milli rock starımız olmaya talip diye sevinenlerle bozulanlar ayakta. Asıl ters köşe de burada. Necip Fazıl'ın, öz yurdunda garipsin, öz vatanında parya, dizeleri, artık Necip Fazılcıları anlatmıyor. Onlar, düzenin sahibi oldu. Necip Fazıl'ın meşhur dizeleri, şimdi yeni ötekileştirilenlerin hislerini anlatıyor. Nazım Hikmetçiler de kendilerini buluyor orada. Şarkı, işte bu çarpıklık üstüne kurulu. Dolayısıyla evet, ince bir hicvi var şarkının. Fakat ötekileştiriciliği yeriyor, bu dizeleri anlamayanları. Hınzırca, provokatif bir ironi.